Ha, oraya muhtarım ha. Tamam ha, şu an arıyor. İşte duvar falan yapılıyor muhtarım şu an. Biliyorum. Tamam başım. Yengenem oraya koyduklar öyle bir duvada alacaklar galiba.
Acılar çekmiş. Yani gerçekten insanlar bu dünyaya geldikten sonra zaten imtihana tabi tutuluyor. Kendisi imtihana tabi tutulmuş. Önce hanımını kaybetmiş, 35 yaşında, daha gençliğinin baharında. Buna rağmen evlilik yapmamış, içeriye üveylik sokmamış. Belki evlenirsem çoluk çocuğum rahatsız olur, efendim huzursuz olur, önceki mutluluğumu bulamam diye evlenmemiş. Ondan sonra insanlara hizmet eden Yakup Müezzinoğlu hocamızı kaybetmiş. Hatta kaybetti. Ondan sonra Ramazan Efendi'yi kaybetti. Ya bir takım imtihanlara tabi tutuldu. Evet, dünyaya geldi ki mutlaka gelişimizin bir sebebi vardır değerli kardeşlerim. Yani imtihan için dünyaya geldik. İmtihanı başarıyla tamamlarsak şayet öbür dünyada Cenab-ı Allah bize mutluluk vaat etmekte, huzur vaat etmektedir. Tabii ki insanlar ölecek. Ölmek kaderde var diyor şair. Bize ızdırap vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor.
Hiç dönmemek ölüm gecesinde bu sahile bitmez bir özleyiştir ölümden beter bize diyor. Yine neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, ne zaman, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak. Taht misalı o musalla taşında, bu musalla taşında herkesin böyle bir saltanatı olacak. Dostlarımız, ahbaplarımız cenazemize katılacak. Dünyadayken iyi bir insan olursak iyiliğimiz yönünde şahitlik edecek. Eğer kötü bir insan isek kötülüğümüz yönünde şahitlik edecek. Ve öbür dünyada amellerimizle baş başa bırakılacağız. Bu dünyadan bir şey götüremiyoruz değerli kardeşlerim. Ne kadar malınız, mülkünüz olursa olsun, ne kadar servete sahip olursanız olun, topraktan meydana geldik ve gelirken de hiçbir şeyimiz yoktu, giderken de hiçbir mal, mülk, yani bir şey götürmeden öbür dünyaya gideceğiz. Götüreceğimiz sadece salih amellerimizdir. Namazımızın sevabını götüreceğiz. Orucumuzun sevabını götüreceğiz. Vermiş olduğumuz malımızın, hayrımızın, hasenatımızın, malımızın zekatının hayrını götüreceğiz. Hayırlarımızın sevabını götüreceğiz. Bizlerle gidecek olan bunlardır değerli kardeşlerim. Vaktimiz olduğu için biraz dakikalar vaktinizi alıyorum. Kusura bakmayın. Değerli kardeşlerim ve sizinle bir araya gelmiş efendim olan Hacı Abbas amcamızı hali hayatında ve kemali sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? İyi olduğuna şehadetlik eder misiniz? İyi olduğuna şehadetlik eder misiniz? İyi olduğuna şehadetlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Ahirete müteallık olan komşuluk hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Ahirete müteallık olan komşuluk hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Ahirete müteallık olan komşuluk hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Ben dahi helal ettim. Cenab-ı Hak taksiratlarını affeylesin. Seyyiatlarını hasenate tebdil eylesin inşallah. Mekanını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Şimdi Merhum Hacı Abbas amcanın ruhu için ve cümle ölmüşlerimizin ruhu için üç İhlas, bir Fatiha okuyalım. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ol Halikul eşbah ve kabizul ervah olan Cenab-ı Hayyül La Yemut cümlemize medet ve inayet, lütfu hidayet nasip eyleyip tevfikat-ı sübhaniyesine bu merhumu ve cümlemizi nail eyleye. Okuduğumuz sure-i celileleri dergâh-ı izzetinde makbul ve muteber eyleye. Onlardan husule gelen ucuru cezileye evvelen bizzat, hülasa-i mevcudat, Resulü Müşteba Efendimiz Hazretlerinin aziz ve temiz ruhuna hediyeledi ikram eyle ya Rabbi. Sahir peygamberlerin de ruhlarına hediyeledik haberdar eyle ya Rabbi. Ülemâ-i amilin, sülahâ-i salihin, evniyâ-i şakirin, meşâyih-i vasılin, huffaz-ı tullab, cemi hamele-i Kur'an hazaratlarının da ruhlarına hediyeledi ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu anda huzuru ilahiyende bir ümit ile el açıp amin diyenlerimizin de geçmişlerinin ruhlarına hediyeledik haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda musallada yatan Abbas amcanın da ruhuna hediyeledi ikram eyle. Kur'an'ın nuru ile kabrini tenvir eyle ya Rabbi. Kur'an'ın nuru ile kabrini aydınlık eyle ya Rabbi. Biz de onun haliyle halleneceğimiz zaman bizlere de ya Rabbel Alemin iman selameti nasip eyle ya Rabbi. Abbas amcanın çıkmış olduğu bu yolculuğu kendisine hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Taksiratını affeyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin şefaatine onu ve bizleri de dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Abbas amcanın arkada bırakmış olduğu kederli ailesine, komşularına, kendisini sevenlere sabrı cemil, ecru cezil ihsan eyle ya Rabbi.
Amin diyen dillerimizi nâr-ı cehiminden azat eyle ya Rabbi. Ümit ettiklerimize nail eyle, bizlere de korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ömrümüz hitamında gözlerimiz perdelenip de çok sevdiğimiz şu dünyayı göremez olduğumuz zaman, gözlerimiz cenneti âlâ, cemali Muhammed Mustafa'ya hazır ve hayran, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde buyurun ki aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek huzuruna gelen kullarından eyle ya Rabbi. Amin amin daha Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Annenin yanına.
Öyle.